Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün Bogo macerasını kuponsuz nasıl geçebileceğinizi göstereceğim. Aslında bu konu hakkında birçok video var arkadaşlar. Ama e, özelden bayağı bir soru geliyor. Bogo macerasını nasıl kuponsuz geçebiliriz, bunun hakkında video çeker misiniz tarzı. Ben de videoları görmeyenler veya anlamayanlar için bir kere daha çekeyim dedim. E, öncelikle ilk atışımız şans arkadaşlar. Köşeleri seçmeniz daha güzel olabilir. Ben şuraya basayım mesela. Bastık. Şimdi üstte iki yazıyor arkadaşlar. iki yani etrafımızda boş kutularda iki tane bomba var demek. Üstte hangi sayı yazıyorsa o kadar bomba vardır. İkinci kuralı söyleyeyim arkadaşlar. Ee, aynı bomba ard arda üç kez gelmez. Mesela burada bomba var, burada bomba var. Buraya gönül rahatlığıyla basabilirsiniz. Yanlışlıkla bastım bu arada. Yani burada bomba yoktur. Üstte iki yazıyor. Etrafında iki tane bomba var demek. Bu işte biraz şans işi arkadaşlar. Şimdi mesela yine bir köşeye gidelim. Biraz sakat oldu çünkü. Bastık. Şimdi üstte rakam yok arkadaşlar. Rakam yoksa gönül rahatlığıyla etrafınızdaki her yere gidebilirsiniz. Bastık. Şimdi üstte hiçbirinde rakam yok. Yani şu etraftaki bütün kutular bomboş. Bastık arkadaşlar. Bütün kutuları da açtık hemen. Evet, açtık. Şimdi üstte bir yazıyor. Yani etrafımızda iki tane açılmamış kutu var. İkisinden birinde bomba var. Şuraya geldik, ikiye çıktı. Yani burada kesinlikle bomba var. Çünkü burada bir de şu iki bombada bir bomba var. Bastık. Bu gelince ikiye çıktı. Levha bombayı kapatmaya yarıyor. Bastık, kapattık. Ödülleri de çok güzel arkadaşlar. Cevheri yeter. Bastık. Şimdi şuraya gelelim. Böyle zamanlarda buradan gelip böyle çıkış yapmak çok mantıklı. Şimdi bir diyor. Zaten öğrendiniz. Mantığı çok kolay bu oyunun arkadaşlar. Etrafında bir tane bomba var demek. Şu iki yerde bir tane bomba var. Bastık. Sayı artmadı. Yani burada bomba yok. Şimdi bir diyor. O bir bombayı zaten bulmuşuz. Yani etrafımızda hiç bomba yok demek. Etrafımıza rahatça basabiliriz. Şura sıfır diyordu. Yani şu üç yerde de bomba yok. Hemen basalım. Evet, şimdi garanti oynamak istiyoruz. O zaman şuraya gelelim. Çünkü sadece bir bomba var. Bir boş yer var. bir diyor. Kesinlikle burada bomba var. Bastık. Hala bir diyor. Burası serbest. Hala bir diyor. Böyle devam ediyoruz. Mantığı bu kadar basit arkadaşlar. bir diyordu. ikiye çıktı. Hemen bombayı yerleştirelim. Bu şekilde kuponsuz kasan arkadaşlar için de e, gayet rahat bir şekilde gelişebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ödülleri çok güzel. Hafta sonları salı ve perşembe günleri geliyordu. Şimdi iki diyor. Yani ikinci yerde bomba. Aynı bomba üst üste üç kez gelmediği için burası serbest.
Bastık. Şimdi hemen şuraya gelelim. bir diyor. Bir bomba zaten varmış. Şuralara basalım. iki şöyle bastık. Şimdi şu üç yerde bir bomba var. Şu üç yerde de bir bomba var. Yine bir bomba var. Şöyle basalım. Evet. Koskoca yedi tane açılmamış kutuda sadece bir bomba var. Bu gayet rahat arkadaşlar. iki diyor. Şu üç yerin ikisinde bomba var. Burada bir tane bomba var. Şöyle yapsak. Şurada bir tane bomba var. Heh, güzel. Şu ikisinde birinde bomba var. Şöyle basalım. Şimdi bir bomba var. Hala bir bomba var. Şu üç yerin hepsi serbest. Basabilirsiniz. dört diyor, yani şu altı kutunun dördünde bomba var. Şu üçte iki tane bomba var. bir, iki. Şurada da bir tane bomba var. üç oldu. Şura kesin dört yani. Anladınız mı? Yani dört diyor arkadaşlar. Mesela şu üçünden iki tane seçsek. bir, iki. Şurada bir tane varmış. üç. Burada o zaman kesinlikle bomba var. Bastık. Şimdi bir bomba var. Buraya geldik. Hala bir. Şura serbest. Şu üç yerde bir tane bomba kalmış diyor. Şimdi tabii şans faktörü de kesinlikle etkili arkadaşlar. Onu göz ardı edemeyiz. Hemen bakalım. Şu iki yerde bir bomba var. Burada dört bomba var. Bura sakat yerdeymiş ha. Şurada bence kesin bomba var. Şurası serbest bence. Bastım. Evet, serbest. Şimdi bir diyor. Zaten bir yer kaldı. Bura bomba. üç bomba üst üste gelmez. Bastık. iki diyor. üç, dört. Üçlememek için bastım. Bir bomba var. Bir anda yani iki bomba var. Biri burada. Bir bomba var. üç bombaya çıktı. Zaten iki yer gördük. Bastık. Şura serbest. Şura sakatmış. O yüzden hiç patlamamamız lazım. iki diyor. Şura serbest. bir, iki diyor. Hoppala. Şurada serbest. Şurada iki tane bomba var.
Bastık, bire düştü. Şöyle yapalım, hemen garanti oynayalım. Garanti oynamak da önemli arkadaşlar. Yanlış bir hamle yaparsan sakata gelebiliyor. iki bomba var. Hala iki. bire düşüyor. iki varken bire düşüyor. Şurada bomba mı var acaba? Ya ben şuraya basacağım ya. Aynen öyle. Şimdi beş diyor arkadaşlar. Muhteşem yere basmışız. Ee, bir, iki, üç, dört, beş. Her yer bomba. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Çünkü çok fazla yorumlar geldi. Demek ki video ol, videoları anlamamışlar veya görmemişler. Ama gerçekten güzel anlatımlar olan arkadaşlar da var tabi. Şura serbest. Şöyle üç. Şuraları hızlı bir şekilde yapalım. Artık anladınız zaten mantığını. bir diyor. Şura serbest. Bomba yok. iki, üç. üç diyor. Burada boş. Heh, iyi ki e, dedim ya bombaya basmamak lazım. Burada çünkü şans faktörü önemli. Şura serbest olabilir aslında ama şöyle bir bassam şurayı garantileriz. Şurada kalır, güzel. Bastım, bomba çıktı. Şimdi iki bombayı da açmışız. Şöyle kapatalım. iki, üç oldu. Zaten elli olmuş. Böyle bastık. Mantığı bu kadar basit arkadaşlar. Ee, umarım anlayabilmişsinizdir. Çeşitli taktik videolarının devamı gelecek. Mesela bir sonraki videoda Cheat Engine ile hızlı açı indirip kaldırma videosunu göstermeyi düşünüyorum. Bu arada video fikirlerinizi de yorumlarda kesinlikle belirtin arkadaşlar. Ona göre videolarım şekil verebilir. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Öncelikle arkadaşlar e, garanti oynayalım. Yani köşelerden başlayalım. Ben mesela buna bastım. İlk atış şanstır. Patlarsa artık sizin şanssızlığınız. Hop patladı. Benim şanssızlığım. Devam edelim. Patladı. Çok güzel abi. <laughs> Bu ne oğlum ya?